Yandan.
Kalemi getir bana.
Neyi getireyim şefim?
Kalem.
Kalem hemen.
Ne yapıyoruz abi?
Şefim tükenmez. Dolma kalem 3.
Fark etme, doldururum.
<laughs> Al.
Yanıma gel.
Tamam.
Bak şimdi. Şuradan vatandaş geldi ya şu yoldan.
Evet.
Biz buradaydık. Tamam mı? Şimdi şuradan ana yola çıkıp şöyle gidersek yemez. Arazi zaten şurası.
Evet.
Bu koduğum arazi neresi? Tamam dur dur. Tamam, bozuntuya gerek yok.
Bak.
Bozuntuya gerek yok. Kaç dedik burada? Bak kaç demiş orada? 13 16 demiş.
16.
Demek değil mi? 13 10 13 16 buraya demiş.
Evet.
Şimdi arabalar şuradan geri vitesten
Evet.
Geri geri mi gideceğiz?
geriden yandan çarptı, yandan çarptı, şu tarafa gideceğiz. Evet arkadaşlar gidelim.
Dur Mehmet'le de çekeyim az bir şey.
Nereye gidiyoruz abi?
Gel.
Dur orada cihazları kurarken çekelim.
Videodan. Gel şurada da bir Mehmet'e de bak.
Bitiyor zaten, dakika kalmadı.
Ya Mehmet.
Ha abi.
Ya şu koduğum arazi buraya da herhalde.
Ha.
Biz şu anda buradan yeniyoruz. Ha bu poligon var demişler bize.
Neyi vermemişler abi?